Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni başladığım resim defterimi bir gözden geçireceğiz ve bir resim beraber çizebiliriz. Yani ne resmi çizmemi sizden öneri almak istiyorum. İlk öncelikle boş bir sayfa, burada bir şey yapmışım, sonra yarım bırakmışım. İkincimizde bunu çok göstermek istemiyorum ama göstereyim yine de. Şöyle bir şeyimiz. Burada ise böyle bir kızımız var. Bunu baş, ilk başta Kanada'da çok eskiden çizmiştim ben bunu. üç B'deyken şu an beş C'deyim. Bunu ne zaman çizmişim? dört B'deyken iki bin yirmi dörtte çizmişim. Yapıştırmışım bunu. Çünkü yeni başladım defter bu yani deftere. Bunu da dört B'deyken iki bin yirmi dörtte çizmişim. Sonra bunu iki bin yirmi üçte üç B'deyken çizdim. Bunu bu sene çizdim. iki bin yirmi beşte şurada yazıyor. Bu da iki bin yirmi beş, şöyle göstereyim. Bu da iki bin yirmi beş, bunu da yazalım.
Susup köşemde otursan doğurayım bir tane. Her şeye karışıyorsun. Senin yüzünden bak ben de çocuk doğuramıyorum. Yeter artık ama. Git artık köyüne. Duyuyor musun Tarçıncığım? Neler
Ay. Heh. Böyle. Sonra burada da var bir tane resmimiz. Bunu da yazmamışım. Bunu da iki bin yirmi beşte çizdim. Ee, buraya da beş C. Sonra bunda da iki bin yirmi. Çoğu şey yapmışım ama zaten bunları da yakın bir zamanda çizdiğimi yani çok iyi hatırlıyorum yani kesin öyle söyleyeyim.
Bak bak ninesi ninesi. Komşumuzun çocuğu.
Evet arkadaşlar, sonra bunu göstermesin. Neyse şöyle göstereyim. Bunu iki bin yirmi beşte çizdim. Sonra burada boş bir resim. Sonra burada da bir boş bir resim. Sonra daha bitirmedim. Burada da bir resim. Ay. Sonra burada küçük bir şey böyle bir şey var. Sonra burada var. Sonra şöyle bir şeyler falan var. Şuralara hemen geçeyim. Şurada bir tane böyle bir resmimiz var. Orada neye geçtiğimi söylersem bu bitiyor burada arkadaşlar. Çünkü oralarda bir şey yoktu. Yani yazı vardı. Bay bay arkadaşlar. Kanalıma abone olup e, like atmayı unutmayın. bin abone çok yaklaşıyorum. Lütfen hemen abone olup beğeni atmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız ne zaman video attığımda öğrenmiş olursunuz. Bay bay.